Arkadaşlar, lineer programming her zaman bir optimizasyon dersinin en temel konusudur. Yani siz bir dersin isminin içerisinde Optimization, Operations Research 1, 2 gibi ifadeler görüyorsanız bilin ki bu ders lineer programming temelleri üzerine kurulmuştur. Yani doğal olarak bir endüstri mühendisinin mezun olabilmesi için bilmesi gereken en önemli konu her zaman lineer programming. Ama buradaki ismin illüzyonuna aldanmayın lütfen. Yani isimden çok kompleks, çok karmaşık bir şey yapacakmışız gibi geliyor ama burada yapacağımız olay bayağı lisede gördüğümüz denklem kurma problemleri arkadaşlar. Ya da muhakeme problemleri dediğimiz problemler. Mesela lisede ne yapıyorduk biz? İşte yaş problemleri, havuz problemleri ya da işçi problemleri gibi isimlere sahip olan problemlerle uğraşıyorduk. Burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar production schedule. Production schedule yani bir tane şirket üreteceği product'ları hangi schedule'a göre, hangisini ne zaman ne kadar miktarda üretmeli? Veya assignment problem. Yani elimde 5 tane iş var, 5 tane işçi var. Bu işçilerin özellikleri belli. Ben hangi işçiye hangi işi vermeliyim? Bunu belirlemek için biz bir problem yazacağız. Aslında bütün olayımız bu. Yani biraz daha denklem kurma problemlerini profesyonel hale getiriyoruz. Yaptığımız tek iş bu arkadaşlar. Ama mantık yine aynı olacak. Yani bir yaş problemi düşünün mesela. Diyor ki bize problemde Ali'nin yaşı bilinmiyor. Ali'nin teyzesinin yaşı ise Ali'nin yaşının 3 katından 2 fazladır diyor mesela. Ve yaşları toplamları 42'dir. O zaman Ali'nin yaşı kaçtır? Çok basit bir lise problemi değil mi? Nasıl çözersiniz bunu? Ali'nin yaşına x dersiniz. Teyzesinin yaşına 3x artı 2 dersiniz. 3 katından 2 fazla olduğu için ve eşittir 42 dersiniz. Sonra bunu çözdüğünüz zaman x'in 10 olduğunu göreceksiniz zaten. Ama biz işin bu kısmıyla ilgilenmeyeceğiz şu anda. Bizim asıl ilgileneceğimiz kısım buradaki denklemi nasıl yazdığımız. Tabii ki bizim denklemlerimiz bu kadar kolay olmayacak arkadaşlar. Her şeyden önce eşitlikten çok büyük eşittir ve küçük eşittir ifadeleri kullanacağız. Çünkü yaptığımız iş çözmek değil aslında, optimize etmek. Yani bir sürü çözümümüz olacak. Biz bu çözümlerden en iyisini bulmaya çalışacağız. Mesela arkadaşlar buraya küçük eşittir derseniz eğer bu sefer Ali'nin yaşları için bir sürü sıralamamız olabilir. Yani 0, 1, 2, 3 nereye kadar? 10'a kadar bütün değerler aslında bunu çözer değil mi? Yani sürekli hepsinde 42'den daha küçük oluyor. Diyeceksiniz ki hocam eksi 1 de çözer. Ama eksi 1'lik bir yaş olamaz tabii ki. Ondan dolayı bunu geçiyorum. Buradaki 11 tane çözüm şeklinden arkadaşlar ya en büyüğünü ya en küçüğünü seçeceğim. Neden? Çünkü soruda bana şunu diyebilir. Ya Ali'nin yaşı maksimum olsun ya da Ali'nin yaşı minimum olsun. Ama tabii bunu yaparken matematiksel bir şekilde yazmam lazım. O zaman mesela benim buradaki amacım nedir? Amacım Ali'nin yaşını maksimize etmek diyorsam eğer ben en başa diyeceğim ki Ali'nin yaşı maximize edilsin. Yani maximize Ali'nin yaşı. Peki neye göre yapacağım ben bunu?
Buradaki aşağıdaki eşitliğe göre yapacağım. 3x artı 2 küçük eşittir 42. Yani Ali'nin ve teyzesinin yaşları toplamı 42'den küçük olacak şekilde Ali'nin yaşını maksimize ediyorum. Ve dedim ki mesela Ali'nin yaşı eksi 1 olamayacağına göre, herhangi bir insanın yaşı eksi 1 olamayacağına göre şunu da yazalım. Ali büyük eşittir 0. Yani Ali'nin yaşı büyük eşittir 0. Buyurun arkadaşlar, şu anda ilk linear programming örneğinizi yaptınız bile. Aslında yaptığımız olay bu. Yani ne yapıyoruz? Bir gerçek hayat problemi alıyoruz. Bu şekilde yazıyla yazılmış bir problemi alıyoruz ve bunu matematiksel eşitliklere ya da eşitsizliklere çeviriyoruz arkadaşlar. Bütün yaptığımız olay bu. Ondan dolayı zaten denklem kurma örneği üzerinden başladım. Şimdi gelin daha çok bu derste karşımıza çıkabilecek bir örnek tipine bakalım. Şimdi diyor ki Company manufactures chairs and tables. Tamam, iki tane farklı madde üretiliyormuş. Sonra diyor ki her bir chair için company uses 5 pieces of wood and 12 nails. While for each table 8 pieces of wood and 8 nails are needed. Yani bir not alalım bu okuduklarımızı. Company chair ve table üretiyor. Ve her bir chair için 5 parça wood tüketiyormuş ve 12 parça nail tüketiyormuş. Aynı şekilde her bir table için 8 parça wood, 8 parça nail tüketiyormuş. Bunu da yazdık kenara. Sonra diyor ki company'nin şu anda elinde 120 pieces of wood'u var. Yani elindeki toplam miktar, total diyelim, 120'ymiş wood'dan. Ve 192 de nails'dan, bunu da vermiş arkadaşlar. Sonra diyor ki bana her bir chair 4 dolara satılıyorsa ve her bir table 6 dolara satılıyorsa. Tamam, price diyelim şuraya da. Chair'ların her biri 4 dolar ve table'ların her biri 6 dolar. O zaman bu company hangisinden ne kadar üretmeli ki profitini maximize edebilsin? Sorumuz bu. Maximize profit. Find diyorum. Production amount. Bakın arkadaşlar, okudum soruyu ve buraya çok güzel bir şekilde notlarımı çıkardım. Şimdi bu çıkardığım notlar nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim datamız. Yani soruda bize verilen bilgiler. Ki bu da ilk sorumuzu cevaplıyor zaten. What data do we have demişim. Arkadaşlar, herhangi bir linear programming modelini yazabilmek için kendi kendinize 4 tane soru sormanız lazım. Benim ne gibi bir datam var? Ben neye karar vermeye çalışıyorum? Amacım ne? Ve kısıtlamalarım ne? Eğer bu 4 soruyu doğru şekilde cevaplayabiliyorsanız emin olun zaten linear programming modeli kendi kendini yazıyor. Bunun ötesi yok. Hemen buradaki soruları bir cevaplayalım isterseniz. Bakın, bir sayfa ekliyorum şuraya ve yavaş yavaş cevaplandırıyorum. What data do we have? Burası datamız. Ki bunlara input parameters diyeceğim. Hatta şöyle farklı bir kalem şekliyle yazayım bunu.
Ki gerçekten önemli bir şey olduğunu unutmayalım. Input parameters. Arkadaşlar, bu bizim herhangi bir LP'mizin ilk komponenti. Yani ilk parçamızı oluşturduk şu anda. Tamam. Bunu kağıt üzerine yazdık. Sonra what are we trying to decide? Neye karar vermeye çalışıyorum? Arkadaşlar, siz neye karar vermeye çalıştığınızı bilmezseniz o zaman zaten amacınızın ne olduğunu da söyleyemezsiniz. Nasıl limitasyonunuz olduğunu da söyleyemezsiniz. Yani bütün linear programming modellerinde, bütün denklem kurma problemlerinde diyelim, bulmak istediğimiz bir değer vardır. Yukarıda neydi mesela bu? Bakın, Ali'nin yaşı. Ve farkındaysanız ben Ali'nin yaşını maximize et dedim. Amacımı Ali'nin yaşına bağlı olarak söyledim. Veya Ali'nin yaşı artı Ali'nin yaşının 3 katından 2 fazlası 42'den küçük olacak dedim. Yani limitasyonlarımı da bu şekilde koydum. Dedim ki tamam, sen Ali'nin yaşının 4 katının 2 fazlasını maksimum 42 yap. Daha fazlasını yapamazsın. Bunu söyleyebilmek için de bakın Ali'nin yaşına karar verdiğimi belli ettim. Yani bunu bir variable yaptım arkadaşlar. Son olarak burada da mesela dedim ki Ali'nin yaşı minimum 0 olacak. Sıfırdan daha aşağıda olamaz. Bakın, bu şekilde matematikten İngilizceye ya da Türkçe'ye çevirebilmemiz için bizim burada bir variable belirlememiz lazım. Ki o da burası zaten. What are we trying to decide? Ki anlamlı bir şekilde ismi de arkadaşlar bunun decision variables. Ve bu decision variable'ların önemi şu. Siz matematik dilinde bir variable kullanacaksınız. Yani bir x, bir y vesaire kullanacaksınız. Ama bunu önce bu modeli okuyacak insana açıklamanız gerekiyor. Yani ben burada mesela evet bir model yazdım. Bir tane linear programming modeli olduğunu söylemiştik bunun. Ama dışarıdan bakan bir insan x'in ne anlama geldiğini bilmiyor. Doğal olarak gerçek hayatı temsil eden bir problem değil bu. Bu sadece bir matematik problemi. Ki bunu kalkülüste vesaire çözdünüz. Yani bir tane fonksiyon verdiniz. Bu fonksiyonun değeri belli ve bu fonksiyonun içerisinde geçen variable'ı maximize etmeye çalışıyorsunuz. Bayağı kalkülüste, yani türev sorusu aslında bildiğiniz. Tabii ki buradaki soru türev sorusu demiyorum ama genel olarak bu soru tipleri türev sorusu. Hani bundan ne farkımız var? Arkadaşlar, açıklamasını yazdığımız zaman bir farkımız olacak. Mesela burada diyorum ki benim sorumda karar vermem gereken iki tane önemli mevzu var. Birincisi, kaç tane chair üretiliyor? Number of chairs produced. Kaç tane chair üretiliyorsa ben buna C diyorum ve kaç tane table üretiliyorsa buna da T diyeceğim arkadaşlar. O zaman number of tables produced diyelim. Şimdi sorunun ilk kısmını hallettik. Bakın, okuyacak herhangi bir insana güzel bir açıklama bıraktık. Yani şimdi aşağıda yazacağımız arkadaşlar matematiksel equation'ların bir anlamı olacak. Gerçek hayatta bir karşılığı olacak. Peki ne yazacağız? Hemen bir bakalım. What is the main goal demişim. Bu da zaten üçüncü komponentimiz. Şimdi iki numarası linear programming'in burası. Onu yazdık. Hemen 3 numara için farklı bir kaleme geçelim şöyle. 3 numaramız arkadaşlar objective function.
Objective function diyorum. Şimdi lütfen ben ekranı yukarıya kaydırdığımda ekranı durdurun ve buranın objective function'ın ne olduğunu kendiniz bir keşfedin. Tabii ki ben cevabı direkt veriyorum. Objective function ilk satırım arkadaşlar. Yani amaç fonksiyonu. Şimdi dedik ya, optimization problemi çözeceğiz. Yani best solution'ı belirleyeceğiz biz. Hangi solution bizim kriterlerimize göre en iyisi? Mesela bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kendinize bir eş arıyorsunuz arkadaşlar ve aradığınız eşin tabii ki bir sürü özellikleri var. Yani mezun olduğu okul, işte boyu, kilosu vesaire, dış görünüşü, bir sürü farklı özelliği var. Siz bunlardan hangisini en çok önemsiyorsanız sizin bu arayıştaki amaç fonksiyonunuz odur. Onu maximize etmeye çalışırsınız. Atıyorum çok uzun boylu insanlar mı ilginizi çekiyor? O zaman dersiniz ki maximum height. Ondan sonra da limitasyonlarınızı verirsiniz burada. Yani dersiniz ki atıyorum okuduğu okulu matematiksel bir şekilde yazmayı başarabilirsek okuduğu okulu, karşı tarafa da deriz ki büyük eşittir en az işte master seviyesi olsun. Veya bunun gibi bir sürü limitasyon koyabilirsiniz. Bakın gerçek hayattaki bir problemi yine nasıl linear programming modeline çeviriyorum aslında. Mantık aynı. Burada da diyeceğim ki ben neyi maximize ya da minimize etmeye çalışıyorum? Bu sorunun cevabını vereceğim kendime. Hemen iniyorum buraya. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Bu sorunun üzerinde not aldığım kısımlarda nasıl bir ifade var? Bakın maximize profit. Yani diyor ki bana evet buradaki dataya göre ben sana bir problem soracağım. Ki zaten onu da söylemişti bize. Find production amount diye de not almıştık. Yani bu C ile T'yi kafamızdan yazmadık tabii ki. Soruya göre yazdık. Peki bunların değerlerini bulurken neye göre bulacağım ben? Profit'i maximize edecek şekilde bulacağım. Yani ben mesela buradaki problemin sonucunda C eşittir 1, T eşittir 1 gibi bir solution buluyor olabilirim. Ama C eşittir 2, T eşittir 2 solution da geçerli bir solutionsa o zaman ben her zaman bunu alırım. Çünkü bu bana daha fazla para kazandırır. Bu mantıkta bir fonksiyon yazmamız lazım. Yani var olan solution'ları kendi içerisinde karşılaştıracak bir fonksiyon. Nedir bu? Diyeceğim ki maximize profit'i nasıl yazarız arkadaşlar? Hemen yine dataya çıktım. Bakın burada kullandığı wood miktarı, nail miktarı, price'ı. Aa bakın price parayla alakalı olan bir kısım. O zaman diyorum ki tamam sen profit'e katkı sağlayacaksın. Hemen bunu işaretledim. Bakın burayı da işaretledim. Bu da price yine. Peki burada cost var mı? Yok. Herhangi bir cost yok. Normal şartlarda profit'in tanımı nedir arkadaşlar? Karın tanımı. Price ya da revenue diyelim. Daha doğru olur. Revenue yani gelir eksi cost gider. Şimdi gelirimiz var elimizde ama giderimiz yok. O zaman aslında profit dediği bizim için bu soruda bildiğimiz revenue arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Hemen aşağıya toplam elde edilebilecek revenue miktarının eşitliğini yazmam lazım. Nedir bu da? Hemen bakıyorum C'nin tanımına. Number of chairs produced. Yani kaç tane chair ürettim? Her bir chair'ı da 4 dolardan satıyorsam ben chair'dan toplam ne kadar kazanacağım?
4C kadar. Aynı mantıkla her bir table'ı 6 dolara satıyorsam ürettiğim table çarpı 6 benim table'dan kazanacağım para olur. Buyurun arkadaşlar, ilk objective function'ımızı yazdık. Hayırlı olsun. Şimdi en sondaki en karmaşık olan kısma geliyoruz. O da what limitations are there? Arkadaşlar, size sorunun metninde diyecek ki ben evet bir çözüm istiyorum. Yani ben buradaki C'nin T'nin bulunmasını istiyorum. Ama nasıl özelliklere göre bulunmasını istiyorum? Mesela az bir şey yukarıya kaydırırsak bu Ali'nin ve teyzesinin yaşları probleminde bunu görebiliriz. Diyor ki bana evet Ali'nin yaşını bul ama neye göre bul? Ali'nin yaşının ve teyzesinin yaşının toplamlarının en fazla 42 olduğu durumlar için bul. Yani bana şöyle bir çözüm getiremezsin diyor. X eşittir 11. Neden? Çünkü 11'i bunun yerine koyarsam 11 artı 11 çarpı 3'ten 33 artı 2 35 toplamda 46. Aynen. 46 gelir arkadaşlar bunların yaşlarının toplamı. 42'den fazla ve doğal olarak 11 geçerli bir çözüm olarak kabul edilemez. Yani eğer ki zaten buradaki kısıtlama olmasaydı ben şunu derdim. Tamam, sonsuzluğa uzanan bir küme Ali'nin yaşları olabilir. Yani sıfırdan başla sonsuza kadar git. Çünkü ortada böyle bir sıralama yoksa zaten benim elimde bir bilgi yoktur. Doğal olarak çözümümü sınırlayamam. Arkadaşlar, burada da mantığımız o olacak. Yani what limitations are there dediğim sorunun çözüm kümesini neler daraltıyor? Bu soruyu kendimize soracağız. Ve hemen burada bakıyorum. Diyor ki bana her bir chair için 5 pieces of wood kullanıyorum. Her bir table için de 8 pieces of wood ama toplamda elimde wood'un belli bir miktar neyi var? Availability'si var. Yani ben kafama göre kullanamam. Kafama göre chair ve table üretemem. Ne kadar üretebilirim? Buradaki 120'nin bana izin verdiği şekilde. Mesela hiç table üretmeyeceğime karar verirsem en fazla 24 chair üretilir. Ya da hiç chair üretmeyeceğime karar verdim, en fazla 15. Çünkü buradaki 120 değerini geçemem. Ama bunların bütün case'lerini teker teker mi değerlendireceğiz? Hayır. Biz denklemini yazacağız. Çözecek insan uğraşsın bununla. Mantığımız bu arkadaşlar her zaman. Yani diyorum ki her bir chair için ben 5 tane kullanıyorsam ve her bir table için 8 tane kullanıyorsam toplam kullandığım wood miktarını bu şekilde yazabilirim. Aynı buradaki profit'i yazdığım gibi. Ve küçük eşittir diyorum 120. Çünkü elimde bu kadar var. Toplam kullandığım miktar 120'yi geçemez. Aynı şekilde arkadaşlar nail için de yazalım. Yani 12 tane C artı 8 tane T'de 192'yi geçemez. Son olarak da arkadaşlar hemen bakalım soruda başka bir şey vermiş mi? Bakın wood'ların miktarlarını kullandım, totali kullandım. Tamam, bunun üzerine bir çizelim isterseniz. Bunları kullandık çünkü. Nail'lardan her birinde ne kadar kullanılıyor ve toplamda ne kadar var. Bunun üzerini çizdim. Bunları da kullandım çünkü. Price'ları kullandım. Max profit, find production amount. Bakın aldığım notlarda yani input parametrelerimde bana verilen her şeyi kullandım. Artık o zaman zaten soruda kullanabileceğim bir bilgi yok. Doğal olarak diyorum ki benim bu problemi bitirmem lazım. Ve en sonunda da şöyle bir şey yazıyorum. Chair en az ne kadar üretilebilir? Yani bunun alt sınırı nedir arkadaşlar? 0 değil mi?
Yani eksi 2 tane chair üretemezsiniz. Doğal olarak C büyük eşittir 0 yazmam lazım. Ve T büyük eşittir 0 aynı mantıktan dolayı. Arkadaşlar, burada yazdığımız yani hangi limitasyonlarım var sorusunun cevabına da ben constraint'ler diyorum. Constraints. Yani zaten bunun Türkçesi kısıtlamalar anlamına geliyor. Problemin kısıtlamaları nedir? Aslında mantıklı düşündüğünüz zaman şöyle bir sonuca varıyorsunuz. Benim amacım ne? Kısıtlamalarım ne? Ve bulmak istediğim değerler ne? Çok basit 3 tane sorunun cevabıyla ben buradaki bütün matematiksel eşitsizlikleri yazabiliyorum arkadaşlar. Bütün olayımız da bu zaten. Tabii buraya genelde subject to ya da st şu şekilde eklenir ki hani bunu maximize edeceksin, bunlara göre diyebilelim. Daha şık duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bununla beraber biz zaten konunun sonuna ulaştık. Yani linear programming dediğiniz olay bu. Bunun ötesinde bir şey yok. Ben size ekstra bilgiler öğretmeyeceğim. Sadece diyeceğim ki bu soru tipiyle A soru tipiyle karşılaştığın zaman bu şekilde çözeceksin. B soru tipiyle karşılaştığın zaman bu şekilde. C ile karşılaştığın zaman farklı bir yöntem göstereceğim. Yani bütün olayımız bizim bu saatten sonra şu olacak. Farklı soru tipleri nelerdir? Bunlarda nelere dikkat edilmeli? Bunları gördüğüm zaman soruya nasıl yaklaşıyorum?